Herkese merhaba. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda e, yani görünce bayağı heyecanlandım. E, umuyorum Türkiye'de de hızla görürüz. Yani belki de var bilmiyorum ama ben daha önce denk geldiğimi düşünmüyorum. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. E, yurt dışında birçok havalimanında bu dediğim, biraz sonra göstereceğim, izleteceğim sistemi e, faaliyete geçirmişler. Bu aslında e, düzgün diyebileceğimiz birçok insanın da e, bayağı bir işine yarayacak, hakkını koruyabilecek e, bir uygulama diyebilirim. E, isterseniz lafı da çok fazla uzatmadan e, videoya geçelim. Videoyu izledikten sonra çok kısa zaten, uzun bir şey değil. Üstüne birazcık böyle yorumlamaya çalışalım. Hemen videoya geçiyoruz. Evet, şimdi evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi yeni e, boarding sistem diye tanıtmışlar. Bu şu demek, e, bu uçağa bindiğimiz süreç içerisinde koltuk numaralarına göre, bak burada gördüğünüz işte koltuk numaraları yukarıdan lazerli bir sistemle yere yansıtıyorlar ve e, oradaki işte bilet sahibi olan kişi oradaki yerine geçiyor. Zaten bu sistematik olarak e, kabul başladığı andan itibaren herkesi e, gayet rahat bir şekilde uçağa almaya yarayan güzel bir sistem olarak e, aslında faaliyete geçirilmiş. Gördüğünüz gibi mesela yirmi üç C diyor. Şimdi e, mesela yirmi A diyor, yirmi üç A diyor gördüğünüz gibi. Burada maksat şu. Mesela bu Türkiye'de çok büyük bir sıkıntıdır. Bilmiyorum yani yaşamayanınız var mı ama e, daha kalkışa kırk beş dakika var mesela. Herkes kapının önüne yığılıyor. O sanki uçak kaçıyor. Bunları sanki almadan gidecekler gibi bir şey doğuyor. Ee, özellikle şu da çok büyük bir problem. Ee, öyle mesela e, insanlar var ki mesela önden bindiğinde dolmuş misali. Bir bakıyorsunuz mesela bizim atıyorum ikinci sıra A tarafı, yani cam kenarı. Bir geliyorsunuz dolu. Yani burası benim diyorsunuz. Ya ama ben oturdum işte bir daha kalkmayayım falan gibi böyle yaklaşımlarda bulunuyorlar. Ee, yani bunların da aslında önüne geçmek amacıyla bence güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. E, ayrıyetten e, mesela çok sıkış tıkış e, böyle arka arkaya dip dibe e, bazı sırada e, kişisel alana saygısızlıklar da doğabiliyor. E, dediğim gibi yani yaşayanınız vardır diye düşünüyorum. Bunu lütfen yorumlarda belirtin. E, bunların da birazcık daha önüne geçebileceğini düşünüyorum. E, yani Videoda az çok gördüğümüz kadarıyla insanlar aralarında mesafe de bırakmışlar. Bunun akabinde sıra kaydıkça ilerliyorlar. Ve sırayla alım olduğu için e, muhtemelen e, kapı içerisinde veya uçak içerisinde de çok yığılma olacağını ben düşünmüyorum. E, o yüzden hani birazcık daha böyle düzene koymak adına e, güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. E, bu konu hakkında e, sizin fikirleriniz ne? Lütfen e, aşağıda belirtin. E, bu sistemin Türkiye'de e, uygulanabilir olduğunu düşünüyor musunuz? E, uygulanabilirse veya işte e, uygulanamazsa bunun sebepleri ne olabilir? E, veya Türkiye'de var mı? En önemlisi şu, mesela e, İstanbul Havalimanı. Ya ben e, yanlış hatırlamıyorsam yani iki defa falan gittim. Genellikle hep e, Sabiha Gökçen Havalimanı'na gidiyorum. E, yani belki hani İstanbul Havalimanı'nda da vardır. İnanın ben gitmediğim için, yani gittiğim zaman da hatırlamıyorum. Böyle bir şey yoktu. E, hani belki daha sonradan sisteme alınmış olabilir, bilmiyorum. Eğer gidenler veya bu sistemi oralarda görenler veya yurt içinde başka bir havalimanında böyle bir sistem gözlemleyen varsa lütfen yorumlara belirtin. Dediğim gibi bu sistem bir lazer yere yansıtan bir projeksiyon sistemi var. Bu sistemden işte yolcuların şeylerine göre, koltuk numaralarına göre, sıralarına göre yere yansıtıyorlar ve akarak devam ediyor kabul esnasında. Dediğim gibi video bu kadardı. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Yorumlarınızı aşağıda eksik etmeyin. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.